Kim bugün ziyaretçimiz?
Bugün efsane bir şef Mehmet Gürs.
Gençlerin e, mutfağa düşkünlüğü seninle başladı.
İhtiyar muamelesi yapıyorsun ama senin bunu yapıyor <laughs> olman yani gayet. Tamam, sen şey diyorsun, çok çok eskiden.
Yani e,
Abi sen benden daha büyüksün. Sen onu bana söylüyor olman lazım.
Şimdi yiyebilirsin çorbanı.
yani kes mi diyorsun, çok mu konuştun diyorsun?
Hayır, çok güzel bir özet oldu dedim.
Koca Mehmet gelecek bize bir çorba yapacak diye ama
Kızdın mı? Doğru söyle. Kızdın değil mi?
vallahi yani değişik bir şey. <laughs>
Görevimiz Yemek İadeiziyaret her cumartesi beIN GURME'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart T V, Apple T V veya Android